Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Minecraft Survival 1.16'nın kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yanımda yine Efe,
Merhaba.
Kutay abi var. Biz arkadaşlar maden yapacağız.
Selamlar.
Ilgın abla ve Deniz de biraz geçen bölümü göstermiştim. İzlemediyseniz yukarıdaki kartlarda var. Biraz etrafı keşfedecekler ve odun toplayacaklar. Çünkü herkes ev yapacağı için toplamamız lazım. Bu arada burada Kutay abi madene devam etti.
Örümcek.
İskelet, pardon daha doğrusu ömürcek.
<laughs> Örümcek
<laughs>
Ömürcek.
spawner'ı bulduk.
Örümcek spawner'ı bulmuşlar. Burada bu itemler var. Bu arada at zırhımız bayağı oldu ha. Herkes şey yapabilir. Burada da Servet 3 kazma için ve biraz zombi etleri falan var.
Eğer
Gerçi o bizim işimizi görmüyor ama bunlar var.
O servet için içinde bırak abi. Ölürsek sıkıntı olmasın.
Aynen şu bir tane chest'i kırar mısın Efe? Ya da chest var mı şeyde bizim burada?
Koy içine, yukarıdaki chestlere götür.
benim yanımda çok
Yok, götürmeye gerek yok ya abi.
Ben devam ediyorum madene.
Direkt madene başlayalım burada.
Yapayım chest.
Bende odun var şu an.
O Yunus.
koydum şuraya.
Heh efendim.
Yunus gel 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 gel, bak ne buldum gel.
Şunlar diamond mı abi?
<laughs>
Diamond mı?
Hayır, çok güzel bir lav buldum burada. Burada.
Oy çok iyi.
Dışarı biraz taş lazım
Demir var.
Herkes başarımını alsın bence.
ama ya da demir, hani ne getirirseniz.
Nice.
Onları bana versene, bir kazma yapayım, obsidyen kıralım.
Al abi sen kazma yap, bir de chest'e koy geri kalanını abi.
Merak etme. Şurada bir obsidyenimiz de olsun.
Gençler,
Ben şu demirleri alayım da sonra <laughs> laf yemeyeyim. Aa, bir dakika. Meşaleniz var mı?
Var.
Bana biraz verebilir misin?
Dışarı demir getirme imkanınız var mı?
Yunus dışarı gelecek şimdi sandıktakileri alsın.
Efe verebilir misin kanka sen?
Yunus
O ne istiyorsun?
çubuk.
Ben de biraz şey istiyorum abi.
Dur.
Adı neydi? Al al, çubuk atayım sana, al.
Meşale mi istiyorsun?
Biraz da odun atayım, lazım olur.
Valla.
Bana meşale yapar mısın abi ya? Meşale lazım biraz.
Atıyorum hemen.
Tamam, şu meşaleleri alayım. Efe şunları da al kanka, biraz lazım olur. Kutay abi sen de al.
Hepsi oraya gitti haberin olsun.
Şunu da al Kutay abi.
Hadi hayırlısı bakalım.
Tamam. Girelim. <clears throat> Ben şu kömürleri toplayayım.
Ben obsidyenleri kazayım, siz yukarılarına devam edin.
O düşüyordu. Bir dakika, şunu kapatayım. Tamam.
Abi lütfen örs yapalım da şu servet işi basayım ya.
Harbiden basmamız lazım onu ya.
Şu demirlerin hepsini örs harcayabilir miyiz?
Ben burada lav buldum oyunuz olsun.
Bu arada arkadaşlar bizim şey gibi işte Burakhan'ın serileri gibi vesaire filan bizde ayrım yok.
3, 6, 9 yok.
Yani herkesin eşyası bir. Atıyorum Kutay abi Servet 3 bastıysa ben bastıysam onu herkes kullanıyor yani. Tek bir kişi değil.
31 tane demirle 31 tane demirle örs yapılabiliyor abi. Onu bir hemen 30 tane demir toplar mısınız?
Yaklaşık var zaten o kadarımız ya, yok mu?
Varsa bana getirir misiniz hepsini?
Ben
Bize biraz demir getirirseniz gerçekten çok sevinirim ama. Balta çünkü taştan yapmaktan.
8 Yunus. O zaman envanter şunları da al.
efendim abi.
Onları koy. Sandığın içindekileri de Ilgın ablanlara götür.
<clears throat> Abi bir dakika.
Onları şeyin içine.
Şunları şeye koyayım.
Veya Efe'ye ver, Efe götürsün.
<clears throat>
Ben elmas buldum, elmas buldum.
Elmas mı buldun?
Dur kırma kırma, etrafını aç. Şeyle servet üçü yapalım hemen.
Peki.
Onunla kıralım. Ziyan olmasınlar.
Abi onu şu an basamayız ama. Mecbur kırmak zorundayız.
Basarız paşam, XP yeterli olur.
Abi yok, level'ımız yetmiyor.
Yetiyor yetiyor. 7 level yeterli oluyor.
İyi o zaman. Arkadaşlar biz hemen şu demir işini yukarıya götürelim, onu halledelim. Ondan sonra da az bir şey de, çünkü video arkadaşlar 12 dakikaya, yani yaklaşık 10 dakikaya açması lazım ve şeyde adı neydi?
Videoya devam edelim.
Fazla uzun olunca da izlemiyorsunuz. Yaklaşık 4 dakika oran var. O yüzden fazla da uzatmak istemediğim için şu an durduruyorum. Biz biraz devam edelim, sonra görüşürüz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Diamond bulduk biraz daha. Maden fırını vesaire filan yaptık. Yukarıdakilerden haberimiz yok. Şunları kazacağım servetle.
Serveti de bastık.
Serveti bastık bu arada arkadaşlar.
Biz mi ne yapıyoruz? İskeletle savaşıyordum en son ben.
Kaç tane geldi? 6 taneden 17 tane çıktı abi. Herkes diamond kazma yapabiliriz.
At paşam servet kazmayı bana. Servet kazmayı at bana.
<clears throat> Abi al sen bunu. Bana diamond kazma yapar mısın?
Yapar. Hatta ben diamondları bırakayım, bir tane de Efe'ye diamond kazma. 18 tane elmasımız oldu bu arada.
Aynen, ben Efe'nin yanına gideceğim zaten abi. Kazmayı da bana versene abi şu elindekini. Efe diamond bulmuştu ya. Onu da alayım ben. Geleyim.
Tamam sen onu al. Efe'ye bir kazma götürelim hemen. Bir saniye.
Tamam.
Bana yemek getirme şansınız var mı açım?
Yemek ben sana şey atmıştım üstüne. Tatlı orman meyvesi.
Bitti.
8 tane var üstünde. Benim de az canım ama bakalım. Yani daha doğrusu açtığım yarım ama. Tamam, ben bunları Efe'ye götürüyorum abi.
Efe'ye götür onu.
Geri sana geldi.
Dur dur.
Bak Yunus,
Şunu da birine daha verirsin. Ya bana niye geliyor ya?
Ya sandığa koy abi.
Al sandıktan.
<clears throat>
Ben devam ediyorum burada.
Ya hayır ya.
Sen devam et abi.
gel.
Git.
Gel. Buradayım, gel gel. Arkandayım.
Diğer tarafta Yunus.
Göremedim.
Yunus buradayım, gel.
Heh, geleyim kankam. Al şunu al da, şunu al da. <clears throat> Tamam. Hadi gidelim. Hemen şu şekilde hoppala.
Takip ediyorsun değil mi?
Lapis lazuli kırmak için servete gerek var mı?
Aha, arkandayım.
Yok sanırım ya.
Ha, bir dakika, bir dakika. Ben bir şey göstermek istiyorum. Game mode Creative. Arkadaşlar gördüğünüz gibi normalde çıkıyor ama bak işte şeyiniz yok, yetkiniz yok vesaire filan yazıyor.
Nereden gidiyoruz kanka?
Gel. Ama çok dikkatli gel.
Tamam, sıkıntı yok onda. Ha, daha deminki köpekle ölecektik. Orası mı burası?
Yok yok gel.
Arkamızdan creeper geliyor bu arada.
Gel.
Sizin arkanızdan Creeper geliyor. Bizim önümüzden Enderman'ler falan koşturuyor.
Yavaş yavaş çok dikkatli ol.
Dur. Geleceğim de şu yemeği yiyeyim. Sen yemek de istemiştin benden. Al kanka biraz. Atayım sana.
Pardon, yanlış yer.
Ilgın ne kadar yemeğiniz var? Toplayabildiniz mi?
Topluyorum hayvan gördükçe.
Hemen şu şekilde. Bir dakika. Tamam.
De şu an birinci önceliğim inan bana yemek değil.
Kazıyorum kanka ben.
Enderman'ler önümde koştururken.
Obsidian.
Gece ise uyuyalım.
Bir dakika, bunun arkası şey mi kanka? Ha, tamam.
5,5 saattir uyuyalım diyorum ama kimse beni takmadığı için artık
Hemen çekil.
Duymadık ki.
ben kendi başıma çabalıyorum.
Tamam, duymadık ya. Şey, hemen yatalım o zaman.
Hadi yatın gençler, yatın gençler.
Ben yattım.
Yatamayız çünkü üstünde zombi var şu anda.
O zaman ne yapacağız?
O zaman serverdan çık.
Aynen, serverdan çıkın. O
Yok be, ölmek üzere zaten. Öldü. Şu an yatabilirim.
tamam o zaman.
Canavarlar var, yatamıyorum abi.
Yatın, herkes yatsın. Deniz, yatabiliyor musun?
Ben yatamıyorum.
Evet. <clears throat>
<clears throat> Evet.
Ne bileyim.
Yatamıyorum, canavar var.
<laughs> Tamam, ben de yattım.
Yaptım yaptım.
Ben de yattım.
Tamam, şimdi olur zaten. 3, 2, 1.
Oyundan çıktı.
Nice. Efe geri gelebilirsin.
Oldu.
Tamam arkadaşlar, buradan da 4 tane kazdım. 8 tane diamond geldi. Çok nice şu an. Herkese kazma yapılabiliyor herhalde. Şurada da obsidyenler var.
Herkese kazmadansa önceliğimiz
Abi bir chest'e yakın mısın? Bizim o chest'e.
yakınım.
Yakın.
Kaç tane şey var bizim obsidyenimiz?
Bakacağım dur.
Bir dakika. Elmasla taş kazmaya çalıştım yanlışlıkla.
Bu 8 tane var.
8 tane. Tamam, ben buradan 10 tane toplamaya çalışayım.
Ben şu envanterimdeki gereksizleri gene şu sandığa bırakayım da.
Lapis lazuli buldum. Lapis
Topla kanka.
Topla paşam.
Enchant için lazım. Bu arada yarasa yanıyor. <laughs>
Created with free version for non-commercial.
Ya dur, şunu atayım yere. Efe sen güvenli bir yerde misin?
Hayır.
Tamam.
<laughs>
Beni burada bulsalar mikecekler.
Ne güzel.
Aa, arı buldum.
Tamam abla, onu şey yap. F3'e basıp SS al. Ondan sonra ona gideriz bir ara.
Obsidyen lazım mı?
Hatta arının olduğu yer
Kanka
Lazım.
çok güzel yerleşim alanı yapılabilecek bir yer.
Hazır mı?
güzel.
Koordinatlarını al bakarız.
Aynen. De bir dakika. Ha tamam. Arkadaşlar bu arada geçen videoda söylemiştim.
Creeper, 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 2 tane creeper.
Geçen videoda söylemiştim. Bu videoda söyleyeyim.
Canım yarım.
Ilgın ablanın Discord'u var arkadaşlar. Genellikle orada takılıyoruz. İşte LoL, ne bileyim Minecraft vesaire filan başka oyunlar da arada takılıyoruz. Gelirseniz güzel olur. Eğleniyoruz her gün. Her gün buradayız yaklaşık.
Gelip bizlerle konuşmak isterseniz her zaman için müsait.
Aynen. Bu arada gelenlere özel perm verilecek. Haberiniz olsun.
Şu obsidyen kazmayı acaba durdursam mı ya?
Uf, yoruldum maden kazmaktan.
Efe sen kaç tane topladın?
Obsidyen kazmayı
Efe sesten mi düştü?
Ne? Duymadım.
Kaç tane topladın obsidyen? Topladın mı daha doğrusu?
Şu an üstümde 6 tane var ve önümde bir 10 tane yakın var.
Tamam sen 6, 6, 12.
60 taş tozu var. 24 tane de gold var. 8 tane de lap.
Tamam kanka o yeter obsidyen. Bir daha toplamana gerek yok çünkü 13 tane oldu. Chest'te de 8 tane var. Yeterli zaten şu anlık. Eğer lazım olursa vesaire filan onu şey yaparız. Bu arada arkadaşlar kasaba gibi yapacağız şeyleri. Yani hani Burak Han'ın veya Minecraft evinin şeyi var ya.
evet, küçük küçük herkesin
Vadi buldum bir tane.
Biz oradayız galiba şu an.
Bayağı bir geniş.
küçük kasaba tarzı yaparız ya.
Geliyorum ya.
Aynen.
Yok, içerisi tertemiz ya.
Köy gibi.
Demirler falan filan gayet net görünüyor.
Abla kaça kaç? Kaça kaç?
Hemen bakıyorum. Eksi 68'e 270.
Ha. Biz 90'dayız şu an. 90 tarafındayız. Şu demirleri alayım ben.
Buraya da uğrarsınız büyük ihtimalle ya da uğrarız artık bilmiyorum.
Olur uğrarız. SS al, SS al abla.
İçerisi bayağı temiz çünkü.
SS al uğrarız.
Aldım aldım.
Dostum bana yemek lazım.
F2 ile alıyorsunuz bu arada.
Biliyorum biliyorum.
Kankam bende de 3 tane kaldı, inanır mısın?
Tamam ben çıkarım o zaman şimdi yukarı.
Gel istersen şu 3 tane atayım. Benim açtığım full çünkü.
Bende var isterseniz.
Al.
Bende var isterseniz.
Attım sana hepsini.
Red
Efe
Şu lavların karşısına gitsem mi acaba?
kazmaya devam edeyim. Gel gidelim.
Tamam. Ha bu arada arkadaşlar biz evleri büyük ihtimal YouTube'dan vesaire filan yapacağımız için ev videoları büyük ihtimal şey olmaz yani. Gelmez.
yaptıktan sonra şey yaparız, çekeriz.
Aynen. Yaptıktan sonra video çekeriz yani. Haberiniz olsun.
Çünkü hem çok uzun sürüyor hem de editle alakalı birkaç problemimiz var şimdilik.
Aynen. Ben videoları kesemiyorum arkadaşlar.
Onları çözdükten sonra
Sadece Bandicam'den durdurabiliyorum yani.
Taş.
Al. Bandicam'den durdurduğum için kesik gibi gözüküyor size. Yoksa kesemiyorum. Herhangi bir video programım da yok. O yüzden yapacağım bir şey de yok. Üzgünüm.
bunun için önerilerinizi yorumlar kısmına alabiliriz.
Bu arada yaklaşık 12 dakika oldu. 1-2 dakika daha büyük ihtimal sonra videoyu kapatırım. Biz biraz daha madene devam eder ve odunla topladılar zaten yukarıdakiler. Evlere başlarız. Haberiniz olsun. Topladın mı? Kankam onları toplarken ben toplayayım çünkü servet var ya şu an üstümde.
Hatta şimdi
Ölmemem de
Tamam.
serveti sadece şey harcayın ya, elmastan harcayın.
lazım o yüzden.
Kömüre de harcayabilirsiniz gerçi.
Abi zaten diamond'la ya da başka bir diamond kazma yaptığımızda şey oluyor ya hani.
Birleştirilebiliyor.
Hı hı, aynen o yüzden sıkıntısı yok.
Sadece bizim köy bulup köylülere şey görev verebiliyoruz. Hani mesela atıyorum bir tane demirci köylü var ya.
Biliyorum.
Yanında örs var mesela. O demirci oluyor zaten. Ama onun şey örsü kırdıktan sonra onun görevi iptal oluyor. Ona teker teker kitaplık hani kürsü yapabiliyoruz ya Minecraft'ta.
Yeni meslek verebiliyoruz.
Çoğunuz biliyordur.
Evet.
Bilmiyorsanız da kürsü yapılıyor. Kürsüden arkadaşlar görev verebiliyoruz ve tamir kitabını yaptırabiliyoruz. Tamirden de işte şey yapacağız. Adı neydi? Bütün eşyalarımıza basacağız.
Tamir kitabı çıktığımızda zombiye çevirip
XP aldıkça bizim eşyalarımız tamirlenecek. Kendi kendine otomatikman. Örse falan da ihtiyaç duymayacağız. Ayrıca şey aynen.
XP farmı falan da yapacağız.
Bu örümcekten hani aldığımız örümcek gözleri ya da ipler oluyor ya ya da zombi etleri vesaire falan. Onun da köylüsü oluyor. O da bize zümrüt veriyor. O köylüyü de büyük ihtimal yaparız. Ama köy bulmamız lazım önce. O biraz uğraştırıyor ama yine de yapılır yani.
Deniz ne ektin ya?
Hı?
Ne ektin?
Bu arada Deniz hiç konuşmadım bu video boyunca kankam.
Ben burada aa,
<laughs> Şey
bilemiyorum ne
O kadar
kankam ben toplayayım, ben toplayayım.
oldu bana.
Sal. Onun lan
Siz burada aç kalmayın diye uğraşıyorum.
Bir de arkada su var. Arkada su var.
Domuz eti buldum.
yok, suya gerek yok da yemeğin var mı?
Haramayla uzatıyorum şu anda.
Yok.
Tamam söndüm.
Bu arada burada 3-4 tane at var.
Benim bloğum yok. Şunları hemen kazayım da. Allah'ım kazdığım yerden de lav çıkıyor ya. Bunu yemeyeyim ben. Canım da olmayacak çünkü yesem de. Yine bitti. Dur bir dakika şunları koyayım da şimdilik. Tamam şunları alayım ben. Ondan sonra videonun yavaştan 15. dakikada da sonuna geliriz.
Köy buldum.
Şu şekilde. Köy mü buldun? Efsane.
çok güzel.
Tamam. Nice.
O zaman sonraki videoyu köyle başlıyoruz arkadaşlar.
Diğer bölümde <laughs> zaten konusu belli oldu. Keşif yapacağız yani bildiğin arkadaşlar.
Sonraki videoyu köyle başlayalım.
Aynen, ama büyük ihtimal arkadaşlar evimiz bitmiş olur.
O zaman kapatalım şimdi burada videoyu.
Önce yani sonraki video. Aa, elmas buldum ben de bu arada. Hop.
Çok iyi.
Nice.
Evet. Elmas'la kapatalım videoyu.
Etrafını kazayım. Bir tane daha buldum. 3 oldu. 4 oldu. Başka? Başka da yok. Abartmaya gerek de yok diyecektim.
Çok zaten.
Kızıltaş buldum.
Ölmeyeyim, ölmeyeyim.
Köyde iki
İskelet.
Nice.
tezgahı mı var? Bana mı öyle geldi?
Köyü şu videoda yağmalayalım bence. Tamam.
Yağmalamıyorum ya. Bir anda şey yakınına bir geçeyim dedim.
Efe ile
Hayvan falan vardı da.
biz Efe ile videoyu kapatalım. Çünkü 15. dakikaya yaklaşmış. Daha da uzatmanın bir anlamı yok. Arkadaşlar dediğim gibi maden biraz daha yapacağız ve odun vesaire falan toplayıp evi de diğer videoda büyük ihtimal yapmış oluruz. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanala abone olmayı ve Discord'a gelmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın.